Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça ilginç bir doküman var, Tüpraş yani TUPRS kodlu hisse senedinin teknik analizi. Bu analizi sizin için biraz didikleyeceğiz. Özellikle bir grafik formasyonuna odaklanacağız, ABCD formasyonu ve tabii Fibonacci seviyeleri bu işin neresinde ona bakacağız. Amacımız basit aslında. Bu analizi adım adım çözmek, temel bulguları çıkarmak ve bu araçlar bir fiyat dönüşünü nasıl öngörebiliyor onu anlamak. Yani bir nevi şifreleri çözüyoruz sizinle. Hadi gelin bu konuyu biraz açalım.
Evet, bu analiz hakikaten ilginç bir örnek. Teknik göstergeler nasıl birbirini destekliyor, teyit ediyor onu görmek açısından önemli. ABCD formasyonları, Fibonacci seviyeleri, bunlar teknik analizde sıkça kullanılan şeyler bilirsiniz. Şimdi bu Tüpraş grafiğinde nasıl bir araya gelmişler, ne sonuç üretmişler? Bunu görmek bu araçların pratikte nasıl çalıştığını anlamamızı kolaylaştıracak. İsterseniz katman katman ilerleyelim.
Harika olur. O zaman ilk durak şu meşhur ABCD formasyonu. Analiz diyor ki, grafikte belirgin bir bearish yani düşüş yönlü ABCD var. Adımları da net. A'dan B'ye bir düşüş, sert bir düşüş. Sonra bir nefes alma, B'den C'ye bir tepki yükselişi ama kalıcı değil. Ve ardından C'den D'ye tekrar bir düşüş dalgası. Böyle bir yapı.
Şimdi o bearish yani ayı yönlü tanımı önemli, evet. Ama küçük bir nüans var orada. Bu tanım aslında formasyonun oluşum sürecini anlatıyor. Yani A'dan D'ye giderkenki genel yönelim aşağı doğru. Fakat bu tür formasyonların asıl olayı bittiği yerde yani D noktasında ortaya çıkıyor. Çünkü D noktası potansiyel bir dönüş sinyali aslında. Nitekim kaynak dokümanda D'den sonra fiyatların yukarı döndüğünü, yani formasyonun bu anlamda başarılı bir öngörü yaptığını söylüyor. Yani formasyon düşüşü gösteriyor gibi ama tamamlanınca yükseliş başlıyor. İlginç bir durum.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani adı düşüş yönlü ama sonucu tam tersi olabilir. Bu önemli bir ayrım. Peki bu hareketlerin boyutları neymiş? Analiz ne diyor? AB düşüşü için yaklaşık %29 gibi bir rakam var. Kaynakta %28,95 diyor, yani neredeyse %29. BC tepki yükselişi ise %18,5 civarı, %18,52 tam olarak. Şey gibi mi bu? Hani bir topu yere atarsın da tekrar düşmeden önce biraz yukarı seker ya. O BC hareketi sanki o sekme gibi, değil mi?
Aynen öyle, çok güzel bir benzetme. Fiyatlar nadiren dümdüz gider. Zaten özellikle böyle sert düşüşlerden sonra piyasa bir durulur, bir tepki verir.
Bu BC hareketi tam da o işte. AB düşüşüne bir tepki, bir düzeltme. Piyasanın doğal hali bu.
İşte tam bu noktada bu sekme ne kadar büyük? Yani BC tepkisi AB düşüşüne göre ne ifade ediyor? Bunu ölçmek için başka bir araç kullanıyoruz. Fibonacci seviyeleri.
Buraya geliyordum, evet. Fibonacci geri çekilmesi. Yani o sekmenin ölçümü. Analiz BC yükselişinin gücünü AB düşüşüne kıyaslıyor. Çok bilinen bir yöntemle Fibonacci retracement. Hesaplamada var. BC bölü AB yapmışlar kabaca. Yani 18,5 bölü 29 gibi düşünün. Sonuç yaklaşık 0,64 çıkıyor. Yani BC tepkisi AB düşüşünün neredeyse 3'te 2'si kadar, %64'ü kadar. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Evet. Çünkü bu %64 oranı teknik analizde çok meşhur olan, hani neredeyse efsanevi %61.8 Fibonacci seviyesine acayip yakın. Buradaki büyüleyici şey bu yakınlığın tesadüf olmama ihtimali. %61.8 altın oran ile bağlantılı biliyorsunuz. Piyasalarda fiyatların düzeltme yapıp durduğu veya döndüğü çok kritik bir eşik kabul edilir. Birçok analist, yatırımcı bu seviyeyi gözler. Dolayısıyla Tüpraş grafiğindeki C noktasının tam da bu kritik %61.8'e bu kadar yakın olması, bu analizin doğruluğuna ve piyasanın bu seviyeye saygı duyduğuna dair ilk güçlü işaret gibi.
B noktası ilk tip yaklaşık 135 TL ve C noktası o tepki zirvesi 160 TL civarında oluşmuş. Analiz şunu gösteriyor: A'dan B'ye düşüşe göre hesaplanan %61.8 Fibonacci seviyesi tam olarak 159,3 TL. Grafikteki 160 TL'lik C zirvesiyle bu neredeyse birebir örtüşüyor. Bu kadar net olması şaşırtıcı gerçekten.
Kesinlikle şaşırtıcı ve teknik analiz açısından çok anlamlı. C noktasının tam da o hesaplanan 159,3 TL'de, pratikte 160 TL'de oluşması birkaç şey gösteriyor. Birincisi, AB düşüşünden sonraki tepki ölçülü olmuş, teknik beklentiye uymuş. İkincisi, piyasa bu Fibonacci seviyesini bir direnç olarak görmüş, fiyat oraya gelince durmuş, yönünü aşağı çevirmiş. Kaynakta da belirtildiği gibi bu durum ABCD'nin bir sonraki adımı olan CD düşüşünün başlama ihtimalini teknik olarak güçlendiriyor. Yani Fibonacci'yi A'dan B'ye çizince C'nin orada oluşması formasyonun kitaba uygun gittiğini teyit ediyor adeta.
Anlaşıldı. C noktası tamam. Hem formasyonun geometrisi oturuyor hem Fibonacci ile teyitli. Peki ya D noktası? Hani o beklenen dönüş yeri? Analiz burada vites artırıyor ve başka bir Fibonacci aracına geçiyor. Fibonacci uzaması, extension yani. Bu sefer amaç farklı. C'den sonraki düşüş nereye kadar uzayabilir? D'nin hedefi neresi olabilir?
Kaynak doküman, B'den C'ye olan hareketi baz alarak hesaplanan bazı uzama seviyelerini listelemiş. Mesela 1.272 uzama seviyesi 137,1 TL ediyor, 1.44 seviyesi 134,5 TL ve özellikle dikkat çekilen 1.618 uzama seviyesi var, o da 132,5 TL'ye işaret ediyor.
Aynen öyle. Geri çekilme seviyeleri mevcut hareketin ne kadarının geri alınacağını ölçüyor, uzama seviyeleri ise bir hareket bitip tersine döndükten sonra ne kadar ileri gidebileceğini tahmin etmeye çalışıyor. Burada da BC yükselişini baz alıp uzama seviyelerini çizince C'den başlayacak düşüşün potansiyel dip hedefleri yani muhtemelen D noktaları çıkıyor. İşte analizin belki de en vurucu noktası burası. Grafiğe baktığımızda C'den sonra düşüş duruyor ve D noktası oluşuyor. Nerede? Kabaca 132 TL ile 134 TL arasında bir yerde.
Peki bu 132-134 TL aralığı az önce saydığımız o teorik Fibonacci hedeflerinden hangisiyle örtüşüyor?
Tam olarak 1.618 uzama seviyesinin gösterdiği 132,5 TL hedefiyle neredeyse birebir. Bunu daha büyük resme bağlarsak 1.618 uzama seviyesi özellikle ABCD formasyonlarında D noktasını bulmak için çok klasik, sık rastlanan bir hedeftir. Altın oranla ilişkisi nedeniyle bu da özel bir seviye. Fiyatın o teorik 132,5 TL seviyesine ulaştıktan hemen sonra analizde de net görülüyor bu belirgin şekilde yukarı dönmesi. Bu hem ABCD formasyonunun geometrisinin hem de Fibonacci uzama aracının bu Tüpraş örneğinde ne kadar isabetli çalıştığını gösteriyor. Bu kadar hassas olması piyasada bu seviyelerin bilindiğini, takip edildiğini düşündürüyor. Belki algoritmalar tetikliyor, belki de fiyatlar bu oranlara uyuyor bir şekilde. Güçlü bir kanıt bu.
Vay canına. Bu gerçekten etkileyici. Yani sadece C noktası kritik bir geri çekilme seviyesine %61,8 oturmamış, D noktası da yine çok önemli, klasik bir uzama seviyesine 1.6018 neredeyse nokta atışı denk gelmiş. Bu tesadüf demek için fazla hassas. Teknik analizin gücünü gösteriyor adeta. Ama analiz burada da durmuyor. Bir teyit daha arıyor. RSI göstergesi. Şimdi dördüncü katmana geçiyoruz. RSI la teyit. Kaynak diyor ki tam o D noktasının oluştuğu sırada RSI'da yani göreceli güç endeksinde ilginç bir şey var. Pozitif uyumsuzluk. Peki bu ne demek? Şöyle açıklanmış, fiyat D noktasında B'ye göre daha düşük bir dip yaparken aynı anda RSI daha yüksek bir dip yapmış. Fiyat düşüyor, gösterge düşmüyor. Bir uyumsuzluk yani.
Yakalamaya çalışırken. Mantığı basit aslında. Fiyatlar düşüp yeni dipler yapsa bile RSI'ın daha yüksek dip yapması, düşüşün arkasındaki momentumun yani gücün zayıfladığını gösterir.
Satıcılar hala baskın gibi ama satış baskısı azalıyor. Düşüşün kanı çekiliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu durum genelde düşüş trendinin sonuna yaklaştığını, yukarı yönlü bir dönüşün yani boğa sinyalinin eli kulağında olduğunu işaret eder. Fiyat yeni dip yaparken ivme kaybediyor. Alıcılar yavaş yavaş geliyor veya satıcılar artık istekli değil gibi bir fısıltı bu.
Anladım. Fiyat dibe vuruyor gibi ama RSI dur, bu düşüşün gücü kalmadı diyor önceden. Bu da D'deki dönüş ihtimalini iyice artırıyor. O zaman şimdi tüm parçaları birleştirelim. Beşinci ve son bölüm. Sentez. Elimizdeki bulgular neydi? Özetleyelim. 1. Belirgin bir düşüş yönlü ABCD formasyonu tamamlandı. 2. Kritik D noktası önemli bir Fibonacci uzama seviyesi olan 1.618 ile mükemmel uyum sağladı, neredeyse. 3. Tam bu potansiyel dönüş noktasında momentum göstergesi RSI'da pozitif uyumsuzluk vererek düşüşün zayıfladığına dair ek bir teyit sundu.
Aynen bu şekilde. Sonuç olarak birbirinden bağımsız gibi duran bu farklı teknik sinyaller, yani geometrik bir formasyon, Fibonacci oranlarına dayalı bir hedef, bir de momentum göstergesinden uyumsuzluk sinyali, hepsinin aynı noktada bir araya gelmesi, D noktasından başlayan o fiyat dönüşü ve yükseliş için oldukça sağlam bir teknik zemin oluşturmuş. Analizin gücü de burada zaten. Farklı pencerelerden bakınca aynı manzarayı görmek gibi. Bu durum tabii ister istemez önemli bir soruyu akla getiriyor. Geçmiş fiyat hareketlerine dayanan bu tür yapılar, sinyaller, geleceği ne kadar güvenilir öngörebilir?
Gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir soru. Peki, tüm bu detaylı analiz sizin için ne ifade ediyor dinleyenler için? Bu TUPRS örneğinde gördük ki, ABCD formasyonları, Fibonacci seviyeleri, RSI gibi araçlar, bunlar bir araya geldiğinde piyasadaki potansiyel dönüm noktalarını anlamak için bir çerçeve sunabiliyor. Bu sadece tek bir hisse, tek bir anlık görüntü belki ama teknik analizin mantığını, araçların nasıl birlikte çalıştığını ve ne tür sonuçlar verebildiğini somut bir örnekle görmüş olduk. Umarız bu inceleme sizin için de bu biraz karmaşık dünyaya bir pencere açmıştır.
Kesinlikle. Bu analiz şunu gösteriyor. Geçmiş verilerdeki desenlerden, geometriden, matematiksel oranlardan anlamlı sinyaller çıkarmak mümkün olabiliyor. Ancak bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sizi biraz daha düşünmeye itecek bir nokta bırakmak istiyorum. Şimdi bu TUPRAŞ analizinde gördük, teknik göstergeler geçmişteki bir senaryoda çok başarılı, çok isabetli çalışmış, fiyatlar sanki ders kitabından çıkmış gibi hareket etmiş. Fakat kritik soru şu: Bu tür formasyonlar, Fibonacci seviyeleri, uyumsuzluklar, gelecekteki piyasa hareketlerini her zaman bu kadar güvenilir tahmin edebilir mi? Yoksa bu sadece geriye dönük başarılı bir analiz miydi?
Ve bu teknik sinyallere piyasayı etkileyen diğer tüm faktörleri, yani şirketin temelleri, ekonomik durum, haberler falan, bunları ne ölçüde göz ardı ederek güvenmeliyiz? Teknik analizin sınırları ve gücü üzerine düşünmek bu araçları daha bilinçli kullanmanın anahtarı olabilir belki de.
Çok doğru ve önemli bir hatırlatma. Teknik analiz değerli bir araç kutusu sunuyor ama resmi tam görmek için genelde başka analizlerle ve piyasa bağlamıyla birlikte bakmak daha sağlıklı. Bu Tüpraş hisse analizi üzerinden yaptığımız detaylı keşif yolculuğunda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız bu inceleme elinizdeki kaynağı daha iyi anlamanıza ve teknik analiz dünyasına dair ufukunuzu biraz daha genişletmenize yardımcı olmuştur.